Dikkat çekmeli diye düşünüyorum bir sanat eseri. Yani bakıp geçmek benim için fazla anlam taşımaz. Yani birisinin benim resmimin önünde vakit geçirmesi veya benim yaptığım işte işin önünde vakit geçirmesini isterim doğrusu. Bir onu sorgulamasını, derinliğinde ne olduğunu düşünmesini, arkasında nasıl bir geçmiş olduğunu düşünmesini, sırf sıradan bakıp geçmesini istemem. Sanatla ilgimin olduğunu ben 5-6 yaşlarından itibaren fark etmeye başladım. O zaman evde resim kitapları vardı. Babamın yurt dışından getirdiği müzelere ait resim kitapları. Hala duruyor onlar. Benim temelimi oluşturan en büyük faktörlerden biri de o kitaplara bakmam da o yaşlarda. Biz 100 yıldan fazla Kızıltopraklıyız. Aile 1901'de gelmiş, yerleşmiş Kızıltoprak'a. Dolayısıyla burada köklerimin ruhu var diyeyim yani. Benim bir serim var işte, Dün Bugün İstanbul serisi. Orada hep eski binaların kapılarının önünde insanları koymak istiyorum. İşte dervişler var orada, kadınlar var, çocuklar var, işte kediler, köpekler, hayvanlar, güvercinler. Burada böyle bir kendine ait mistik bir ortam oluşuyor kapıların önünde. Bu yüzden böyle bir İstanbul'a ait yaşanılmış duyguların etkisinin de bana geçtiğini düşünüyorum mesela o resimleri yaparken. Spontan bir yaratım süreci değil benimkisi. Yani benimki zamana yayılan aslında bir yaratım süreci. Planlı, belli aşamaları olan, belli aşamalardan geçtikten sonra tuvale aktarılan, hatta aktarım aşamasından sonra da tekrar tekrar işte üzerinde hem kendi içimde görüş alışverişi yaptığım hem de işte güvendiğim arkadaşlarla görüş alışverişi yaparak bitebilen bir süreç bu. Zamanında daha önce yaptığım eski işlerde mesela spontan şeyler oluyordu. Boya akıtmaları, fırça darbeleri, şunlar bunlar. Ama mesela bu Yüzsüzler serisinde belli bir kafamdaki programa riayet ederek gidiyorum. Ha, boyuyorsunuz tabii, boyarken %100 kafandaki şey çıkmıyor. Hatta işte bazen kötü oluyor, bazen daha da iyi oluyor düşündüğünden. Orada tabii yine bir spontanlık oluyor ister istemez. Ama tabii daha çok planlı bir şekilde devam ediyorum ben. Mesela bu Minyatür Pop serisi de Levni'nin resimlerini gördükten sonra çıkmıştı. Sürname-i Vehbi diye bir kitap görmüştüm kitapçıda. Onun içini açtım, baktım, muhteşem resimler. 1700'lerde 3. Ahmet'in sünnet düğününü resmetmiş. Allah'ım dedim, bu nedir dedim ya, böyle bir şey nasıl olur? Bence dedim En işte çağdaşa yakın ilk ressamı Türklerin Levni olmalı. Ve o anda orada da bir ışık yandı kafamda. Mutlaka dedim ben bu resimleri, bu minyatürleri Levni'nin bugüne adapte etmem lazım. Sonra birleştirdim bunları. Dijital sanattan da faydalanarak tuvale aktardım. Herhalde faydalanmak gerekiyor yani teknik açıdan da günümüz teknolojisinden de faydalanmak gerekiyor. Mesela bu Rönesans resimleriyle çok uğraştım. Rönesans resimlerinin o kitaplarla alakası var. Çocukluğumda karıştırdığım, sürekli baktığım, beynime artık kazınmış herhalde o görseller ve kendimi hep onlarla bir hissediyorum. Sanki Rubens'le yaşamışım, Rembrandt'la yaşamışım, Leonardo'yla yaşamışım, onların yanında çırak olmuşum, <laughs> onların atölyesinde gezinmişim. Hissiyatını hissettirtiyor bana o resimlerle bir şeyler yapmak. Sabit kalmak iyi bir şey değil. İnsanı monotonlaştıran bir şey iyi bir şey değil. Yani tek düzelik, monotonluk sanatçı bozar yani. Belki bu gidiş gelişleri de o yüzden seviyorum mesela bu şeye. Burasının olması beni o yüzden mutlu ediyor. Çünkü sadece oradaki atölyede kalsam aynı yere git gel o da sıkabilir. Mesela buraya gidip gelince de bir şey oluyorum. Havam değişiyor yani. Kendimi daha iyi hissediyorum. Resimler için de aynı şey. Yani sürekli işte minyatür pop serisi yaptı. Tamam bu adam bunu yapacak ömrü boyunca. Veya Yüzsüzler serisi yaptı. Bu adam tamamen ömrü boyunca onu yapacak. Veyahut da işte İstanbul. Böyle bir şey benim hayatımda olacağını sanmıyorum. Benim sürekli değişecek yaptığım işler. Hayat nasıl değişiyorsa sanatçının yapacağı işler de değişebilir. Dediğim gibi yani ben bugün işte Yüzsüzlerin son halini yapıyorsam belki 3 sene 5 sene sonra Yüzsüzlerle hiçbir işim olmayacak, minyatürlerle hiçbir işim olmayacak. Abi bakmışsınız Gazi Sansoy bambaşka bir kulvara girmiş, bambaşka bir yola girmiş. Hep değişik işler yapıyor. Ama bu güzel bir şey. Bence bu böyle olmalı. Sabit kalmak iyi bir şey değil.